Ayakları üstünde durmayı bilseydi toz, ayak bileğinde dar bir bilezik olurdu gök yalnızca. Nedir dehşeti yatıştıracak olan? Nedir vakti sohbetlerine çöktürecek olan? Burada olsaydı sonsuzluk, tozun kardeşi olarak ömür süren kar olurdu o. Bakınız, her yokuşun başında, her yol ayrımında bir ölü tabutu hakkında tartışılıyor. Melekler mi taşısın onu, yoksa ona mı düşer, kendisi mi taşısın onu? Ey Kudüs! Ey Kudüs! Elma bir kadındı senin bronz çağında. Senin petrol elektronik çağında bir bomba oldu o elma. Bir dönüşüm ki bu dönüşümde füzeler sadece aşıkların evlerini hedef alıyor. Aşıklar kimileri kağıtlarını taşıyor ve taş devrine doğru geçiyor, kimileri kağıtlarını taşıyor ve yitiyor, bilmiyor nereye geçiyor ve nasıl yöneliyor. Yıldızların göğüsleri arasından kaçıyor kesin bilgi melekleri ve sana geliyorlar. Senin suyunla yıkanıyor ve senin hurmana eğiliyorlar. Göğü saçlarından tutup sürüklüyorlar sana. Gök, gökten sıyrılıp iplerini bağlıyor yerin boğazına. Demografik bir denge. İnsanlar Kudüs'e geliyor dünyanın çeşitli yörelerinden. Onun balçığından ve suyundan bitiyor insanlar. Bir yerleşiğe karşılık üç göçmen var. Yerleşik göçüyor, göçmen yerleşik oluyor. Demografik bir denge. Burası ne Babil ne Asur. Yıkım bu. Taşın ve beşerin yıkımı. Siyaset bu. Başka bir mimari. Kudüs'ün doğusunda doğu yok. Çevresindeki köyler sis. Her türden polisin sardığı kovulmuşlar. Uluslararası hukuk nerede? Onaylayamaz bunu. Tersine bir suç sayar. Neden öyleyse sessiz kalıyor. Sessiz tehcir ile işbirliği yapıyor olmalı. Onun sesi olmalı yahut.
Kudüs parçalanıyor ve yıkılıyor. Kutsal havuz, tarihsel havuz, kadim şehir. Batıdan Zeytin Dağı'nın gözyaşları, Silvan, Hilve Vadisi, Bostan Mahallesi, Şeyh Meddah Mahallesi, Rekabe Vadisi vesaire. Kök sal ey göçmen, kökünden sökül ey yerleşik. Allah'ın müziğinin gereği böyle. Süleyman'ın ahırlarınındır şeref. Dilediğiniz gibi yayılıp kişneyin orada ey meleklerin atları. Mekanın karnı yarılıyor. Ceninleri ve rahimlerini yutuveriyor vakit. Nedir güneşin tanımadığı bu gölgeler? Seslerini tanımazlıktan gelen bu çıngıraklar nedir? Nedir bu bulutla tartışmaya tutuşan lahuti nergis? Evet, dille gerçeklik arasındaki aşılmaz hendekler. Hoş geldin ey kral hiç. Hayatın içinde hayat yok ey Meryem. Hayat ancak suretin içinde. Kim selam verecek yarın sana, sarılıp kardeş olduğun bu karanlıklar içinde. Göğüs kafesinden çıkan söz faresi, iki duvarı arasında ağlamanın ve ağlayanın gelir ve gider tarihin treni. Niçin yalan söylüyorsunuz ey yıldızlar, niçin? Anlamın yüzünde kahramanların arabalarınca açılan saban izleri gibi yollar, çevresini sarmış insanlar, çevresinde aletlerden ve bayraklardan kürsüler, çevresinde kefenler, kazıcılar ve kabirler. Aletin kanı dökülüyor, çocukluğun kanı pıhtılaşıyor. Öğret bize ey yeryüzü, nasıl yıkarız bu boyayı? Sonsuza dek kalacak mıyız? Soylarımızın orduları ardında çarpıla sürüklene biz. Şu yeryüzüne karşı yaşamayı hak eden nedir, diyor Nietzsche'nin diliyle Zerdüşt. Öyleyse hani o özgürlüğün çekici? Öyleyse hani o aklın örsü? İnsan nasıl olacak da lafzın içinde beliren anlamı yaratacak? Nasıl olacak da ruhu bir duvara saçılacak?
Kimse bilmiyor artık adından başka bir şey, sanki nesneler birer lafızdan ibaret. Kabuk yutuveriyor özü, görünmezin öteki adı toz. Nasıl da yeğin insanın yiğitliği. Şişenin içinde iniyor sen, sen, duman da çıkıyor buyur buyur. İşte o sensin, Urşelim Kudüs. Anlamın karı üstüne dökülüyorsun durmadan. Senin göğünün cinleri var, ifritleri var. Dilin okyanuslarında hüküm sürüyorlar. Bir kabirden, bir nakıştan, bir çift göğüs biçimli bir ahşaptan, bir yosundan sarkıyor ıslak bir duvar olarak, rikkat ile defin kaynaştığı bir raiha yükseliyor ve çevresinde şeytanlar ve melekler dolanıyor dans ederek dalga misali. Bir çöreğe muhtaç olan ben, senin içinde hortumu ve depremi tadıyorum. Senin içinde tanık oluyorum sona ve sonsuza, tek nabızda tanık gösteriyorum doğayı sana, doğuşu ve türü ve sezgiyi.